Kişisel gelişimin belki de en önemli adımı para kazanmaktır. Kolay yoldan para kazanmak diye bir şey yoktur ancak yorucu bir okul veya iş gününden sonra az vakit ayırarak uzun vadede pasif gelir oluşturabilirsiniz. Bu videoda sizlere sade bir dille sıfırdan sermaye oluşturacak ve sonrasında yapabileceğiniz bazı iş modellerine değineceğim. Bu yöntemlerde başarılı olmak için dediklerimi uygulayın ve şunu asla unutmayın. Para kazanmak bir süreçtir. Anında sizi zengin edemem ancak bu video ile çok büyük yol kat edebilirsiniz. İlk yöntemle başlayalım. Başlangıç için en iyi para kazanma yolu YouTube kanalı açmaktır. Sebebi ise hem sermayesizdir, hem bir kitle oluşturursunuz ve ileride işinize yarar. Hem YouTube'da başarılı olmak sizin elinizdedir. Yani bir para bağlamanız gerekmez. Sadece istikrarlı olmalısınız. YouTube'da başarılı olmak için şunları uygulayın. Kanal fikri belirleyin. Özgün olmalısınız veya bir fikre ekleme yapmalısınız. Kanal fikrinizi oluştururken bunu ben izler miydim diye düşünmek işinize yarayacaktır. Kaliteli içerik yapmak çok önemlidir. İlgi çekici kapak fotoğrafı ve başlık her şeydir. İçerik hoşunuza gittiyse öncelikle kapak fotoğrafı ve başlık yapmalısınız. Yine bu videoyu tıklar mıydım diye düşünerek yapabilirsiniz. Videolarda yapay zekayı sadece araç olarak kullanın. Son günlerde çoğu kanal sadece yapay zeka kullanarak başarılı olmaya çalışıyor. Bu şekilde başarılı olmak düşük bir ihtimaldir. Özellikle metninizi kendiniz yazmanız ve seslendirmeniz izleyiciyle daha samimi olmanızı sağlar. YouTube'da bir düzen oluşturduktan sonra para kazanmaya başlayabilirsiniz. Bu size bir adım olacaktır. İkinci yöntemimiz dijital içerik oluşturmak. Bu yöntem için bir konuda kendinizi geliştirmelisiniz. Ben uzun süredir kişisel gelişimle uğraşıyorum ve bu konuda çok fazla araştırmam oldu. Bu bilgileri oyun konseptiyle ve maliyetsiz olacak şekilde bir e-kitapta topladım ve satışa çıkardım. Okumak isteyen yorumlardaki linkten ulaşabilir. Bu şekilde e-kitaplar, eğitimler veya dijital içeriklerden oluşturabilirsiniz. Oluşturduğunuz dijital içeriği YouTube kanalınızdaki kitlenizle paylaşabilirsiniz. Eğer ilk adımı atladıysanız, içerik üreticilerine reklam verebilir veya başka sosyal medya platformlarında kısa içeriklerle ürününüze müşteri çekebilirsiniz. Print on Demand. Bu iş modeli şu şekilde çalışır. Siz Printify veya bunun gibi sitelerden bir tasarım yaparsınız. Tişört üzerinden gidelim. Tişörte özgün ve güzel bir tasarım yapıp Etsy veya Shopify gibi platformlarda satışa çıkarırsınız. Müşteriler gelir, ürünü alır ve siz hiçbir şey yapmazsınız. Printify tasarımı tişörte basar ve müşteriye gönderir. Siz de bu satıştan bir miktar para kazanırsınız. İlk iki yöntemden sonra bu yöntemi koydum çünkü eğer Etsy'de satış yapacaksanız mağaza kurmak için bir miktar ödemelisiniz. Eğer Shopify'da kuracaksanız da site size ait olacağı için müşteri çekmeniz gerekir. Ya kitlenizle paylaşmalısınız ya da para verip reklam vermelisiniz. Bu nedenle videoda anlattığım sıralama önemli. Eğer aklınıza bir şey takılırsa yorumlarda sorabilirsiniz. Sıradaki iş modeline geçelim. Instagram. Instagram'da bir sayfa açın. Bu sayfaya günlük paylaşımlar yapın. Eğer doğru ilerlerseniz sayfanız eninde sonunda tutacaktır. Sonra sayfayı satıp para kazanabilir veya sayfanıza reklam verebilirsiniz. Günlük bir Reels, bir gönderi veya bir story atabilirsiniz. Aynı şekilde sayfayı aktif kullanıp diğer insanlarla etkileşimde bulunmak sayfanızın tutması açısından önemlidir. Dropshipping.
Dropshipping iş modelinde üretici ile müşteri arasındaki bağlantı olursunuz. Yani bir kitleniz olmalı veya reklam verebiliyor olmanız lazım. Tedarikçiden veya üreticiden seçtiğiniz ürünü Shopify yardımıyla satarsınız. Bu iş modeli size çok para kazandırabilir ve aynı zamanda çok geniş bir konudur. Her aşamasında bir stratejiyle ilerlemelisiniz. Winner ürün seçmeli, doğru fiyatlandırma yapmalı, tedarik süresini hesaplamalı ve reklamlarınızı doğru vermelisiniz. Burada bir kişiyi öneremem ancak iş modeline başlamadan önce eğitim almanız faydalı olacaktır. Zaten bu yöntemin 5. sırada yer almasının sebebi bu. Affiliate marketing ve sponsorluklar. Bu yöntem yine kitle kurmayla bağlantılı. Seçtiğiniz nişe göre bazı markalar sizinle çalışmak isteyebilir. Aynı şekilde sizin vereceğiniz bağlantılar sayesinde yapılan siparişlerden ufak paylar alabilirsiniz. Freelance çalışmak. Bu yöntem diğerlerinden farklıdır. Uzaktan çalışarak yüksek paralar kazanabilirsiniz. Bionluk, Fiverr veya Upwork gibi sitelerde üyelik oluşturursunuz ve bir konuda iş yaparsınız. Örneğin video editörlüğü, logo tasarımı, çeviri, seslendirme gibi işler yapabilirsiniz. Buradaki önemli konu güzel bir portfolyo oluşturmak. Bu iş modelinde bazı materyaller gerekebilir. Bu yüzden bir sonraki yönteme dikkat edin. Yetenek satmak. Son yöntemimiz yetenek satmak. Aslında bu yöntem dijital ürüne benziyor ancak bu biraz daha farklı. Anlattığım yöntemlerle para kazandınız ve bir birikim yaptınız. Tabii bu uzun bir süreç olacak. Sonrasında o birikimle bir işe başlayabilirsiniz. Örneğin birikiminizle bir fotoğraf makinesi aldınız. İnternetten kendinizi bu alanda geliştirip sonrasında bazı yerlerde işe girebilirsiniz veya freelance çalışabilirsiniz. Bir yandan stok fotoğrafçılığı yapar, bir yandan da yine bu alanda içerik üretebilirsiniz. Bu tarz fikirlerle yine para kazanabilir ve belki sıfırdan kendi işinizi kurabilirsiniz. Yine örnek olması açısından birikiminizle bir grafik tableti alabilir, bu konuda kendinizi geliştirebilirsiniz. Düzgün ve kaliteli bir portfolyo ile isterseniz freelance, isterseniz bir firmada işe başlayabilirsiniz. Kendi sevdiğiniz alanda bu şekilde birikim kullanabilirsiniz. Aynı şekilde borsa öğrenmek, kişisel bütçenizi planlamak gibi bazı gelişimler sayesinde paranızı efektif kullanabilirsiniz. Dikkat ettiyseniz bu yöntemlerin hepsinde içerik üretmek ve kitle kurmak vardı. Günümüzde bu yetenekler çok önemli. İletişim, diksiyon, içerik veya fikir üretimi alanlarında kendinizi geliştirmeniz sizi ön plana çıkaracaktır. Burada da ben devreye giriyorum. Kendinizi geliştirmek için bu kanalı takip edebilirsiniz ve yorumlardaki linkten kitaba ulaşabilirsiniz. Ben Uris, abone olmayı unutmayın.